Beşiktaş'ta iki bin altı doğumlu Adnan Karahisar Adana F K'ya kiralandı. Sunderland, Club Brugge forması giyen yirmi yaşındaki kanat Chemsedine Talbi ile anlaşma sağladı. yirmi üç milyon euro bonservis bedeli. Sağlık kontrolü için İngiltere'ye gidecek. Diarra, Sadiki, Petrovic ve Talbi. Sunderland transfere devam ediyor. Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu transferi için Inter ile görüşmelere başladı. Inter, Ange Yoan Bonny transferini açıkladı. Alanyaspor, Dortmund U yirmi üç futbolcusu Baran Moğultay'ı kadrosuna katmak üzere. Nicolo Zaniolo ile Gabriel Sara, Galatasaray Lucas Perri için hem kulüple hem de oyuncuyla anlaşma sağladı. Dursun Özbek onayladığı an imzalar atılacak. Liverpool, Diogo Jota'nın çocuklarının ömür boyu tüm eğitim masraflarını karşılayacak. Rodrigo Riquelme, Atletico Madrid'den sekiz milyon euro bonservis artı sonraki satıştan yüzde elli pay karşılığında Real Betis'e transfer oldu. Jens Cajuste'nin bu sezon forma giydiği takım olan Ipswich'in menajeri Kieran McKenna, Solskjaer'in eski yardımcısı. Jens Cajuste için Beşiktaş'ın düşündüğü rakamla Napoli'nin istediği bonservis bedeli arasında küçük bir fark var. Oyuncuyla İngiltere'den de ilgilenen kulüpler mevcut. Beşiktaş adına liste başı bir isim değil. Jonathan Burkardt, Mainz'dan Eintracht Frankfurt'a transfer oldu. Bonservis bedeli yirmi üç milyon euro. Beşiktaş, Roma'da oynayan Türk bek Zeki Çelik ile ilgileniyor. Pendikspor, Rotherham forması giyen Johnson Clark Harris'i kadrosuna kattı. Futbolcu İstanbul'a geldi. Fenerbahçe, Lucas Vazquez transferinden de vazgeçti. Beşiktaş'a üç milyon euro artı sonraki satıştan yüzde on beş pay şeklinde menajerler tarafından önerilen ve Serdal Adalı'nın çok istediği ancak taraftar tepkisinden dolayı transferinden vazgeçtiği Mahmudu Bajo, Kızıl Yıldız'a transferi için Dunajska Streda ile bir nokta yedi milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Bajo, Kızıl Yıldız'da dört yüz yirmi bin euro artı bonuslar kazanacak. Sözleşmenin üç yıl olacak.